Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yapılışı kolay, hem çocuk hem de yetişkin örgülerinde kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. Şöyle ipime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza başlayalım. Modelim için öncelikle kısa bir lastik ördüm. Lastiğimi de haroşa olarak hazırladım. İlmek sayımız on iki ve on ikinin katlarından oluşmaktadır. Artı üç ilmek ilave ediyorum ve birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. Lastiği ördükten sonra örgümün ön yüzündeyim ve ilk sırasıyla başlıyorum. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek düz. bir, iki ve üç. üç düzden sonra bir tane artırma yapıyorum. iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Arkasından beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ters. Şimdi burada iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yönleriniz farklıysa çevirerek de kesebilirsiniz. Şöyle biraz genişletelim. Alttan yukarıya doğru çıktım. Sağa doğru bir kesim yaptım. Tekrar bir defa artırma yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Şimdi bu artırma bölümüne kadar, kestiğimiz bölüme kadar bir model oluyor. üç düzden sonra tekrar artırmamı yapıyorum. iki ilmek sola kestim. beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar sağa doğru bir kesim yapacağım. Yönleriniz farklıysa siz de benim gibi çevirebilirsiniz. Şöyle çevirdim. Biraz genişlettim. Alttan yukarıya doğru iki ilmeği sağa doğru kestim. Tekrar bir artırma yapıyorum. üç ilmek düz. Bir de kenar ilmeğimi ördüm ve sıramı tamamladım. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Sadece bu sırada arka yüzden ters örelim. Sonrasında göstermeye gerek yok. Model bitene kadar ilmeklerimizi hep ters örerek devam edeceğiz arka yüzden.
Evet, bu sıramızda ilmeklerimizi ters örüp gelelim. Örgümün ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. üç ilmek düzle başlamıştık. Şimdi burada artış olacak. bir, iki, üç düz ve bir alt sırada arttırdığım ilmeğim. Bunu da düz ördüm. Toplamda şimdi dört tane ilmeğim düz olarak örülmüş oldu. Artırmamı yapıyorum ve burada alt sırada kestiğim ilmeğim var. beş tane de ters ilmeğim vardı. Kestiğim ilmek ve başındaki bir ters ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. Ters ördüğümüz ilmeklerde de eksilme olacak. bir, iki, üç ilmek ortada ters ördüm. Sondaki bir tersi de bıraktım. Bir alt sırada kestiğim ilmekle birlikte tekrar bunu kesiyorum. Yönlerini çevirdim. Alttan yukarıya doğru ikisini sağa doğru kesiyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum. Ortadaki düz ilmeklerimiz şimdi çoğaldı. bir, iki, üç, dört ve beş. Başlangıçta üç ilmekle başlamıştık. Tekrar artırmamı yapıyorum. Kestiğim ilmek ve buradaki ters ilmeğin birincisiyle ikisini sola doğru kesiyorum. Ortada üç ilmek ters. Sonda bir tane ters ilmeğim kaldı ve bir alt sırada kestiğim ilmekle ikisini alttan yukarıya doğru sağa doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum. Kenarda üç düzüm vardı. Şimdi dört oldu. bir, iki, üç, dört. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Üçüncü sıramı da ön yüzden tamamlamış oldum. Modelin arka yüzünden başta da söylediğim gibi bütün ilmekleri baştan sona kadar ters örüp gelelim. Modelin beşinci sırası ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bir alt sırada artırdığım ilmeğim, bunu da düz olarak örüyorum. beş, üç, dört ve beş oldu. beş düzden sonra tekrar artırmamı yapıyorum. Baştaki kestiğim ve hemen yanındaki ters ilmeğimi birlikte sola doğru kesiyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. Bunu ters olarak örüyorum. Şimdi burada da sağa doğru bir kesim yapacağım. Şöyle ilmeklerimizi hemen biraz gevşetelim. Ve ikisini birlikte sağa doğru kesmiş oldum. Tekrar artırmamı yapıyorum. Aradaki düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz ilmek, bir ilmek artırma yaptım. Kestiğim ilmekle yanındaki ters ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Arada bir ilmek ters. Şimdi sağa doğru bir kesim yapıyoruz. Alttan yukarıya doğru ilmeklerimi kestim. Artırmamı yapıyorum. Kenarda kalan ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de kenar ilmeği. Şimdi artırma bölümümüz bitti. Modelin son sırası arka yüzünde bütün ilmeklerimizin tamamını ters örüp gelelim ve birinci modelimizi tamamlamış olalım. Örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Birinci modelimizi bitirdik. Model ilerledikçe kendini belli edecek. Şimdi ikinci modele geçerken kenarda yarım modelle başlayacağız ve modelimizi kaydırarak devam edeceğiz. İkinci modelin birinci sırası için ilk kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz, üç ilmek ters, üç tersten sonra şimdi burada iki tane ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Yönlerini çeviriyorum. Alttan yukarıya doğru bir kesim yapıyorum. Bir defa artırma yapıyorum. Zaten burada belli, tam tepe noktası. Burada üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki ve üç. üç düz. Tekrar artırmamı yapıyorum. İlmeklerimi sola doğru kesiyorum, iki ilmeği. Arada beş ilmek ters. Örme şekli aynı, sadece modeli, modelimizin yerini kaydırdık ve kenarlarda yarım model yaptık. üç, dört ve beş. beş tersten sonra iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. üç ilmek düz. Artırmamı yapıyorum. Burada tekrar ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Burada kalan üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir ilmek de düz ve bir de kenar ilmeği. İkinci modelin birinci sırasında ön yüzden tamamlamış olduk. Modelin arka yüzünden de ilmeklerimizin tamamını ters örüp gelelim.
Modelin ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz, iki ilmek ters. Ters ilmeklerimizi eksiltiyoruz artık. Son üçüncü ters ilmeğim kaldı. Bunu da bir alt sırada kestiğim ilmekle birlikte yönlerini çeviriyorum ve sağa doğru bir kesim yapıyorum. Artırmamı yapıyorum. Aradaki düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir alt sırada artırdığımız ilmekleri de örüp ilmek sayımızı çoğalttık burada. Tekrar bir artırma, kestiğim ilmek ve önündeki ilmekle arkasındaki ters ilmekle birlikte sola doğru bir kesim yaptım. Arada ters ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç. üç ters ördüm. Sonuncu ters ilmeği bıraktım. Yönlerini çeviriyorum. Bir alt sırada kestiğim ilmekle birlikte sağa doğru kesiyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz. Artırmamı yapıyorum. Kestiğim ilmek ve arkasındaki ters ilmekle ikisini sola doğru kestim. iki ilmek ters, bir ilmek düz ve bir de kenar ilmeği. Modelin üçüncü sırasında ön yüzden tamamlamış olduk. Arka yüze geldiğimiz zaman ilmeklerimizin tamamını ters örüp gelelim. Modelin beşinci sırası ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir ilmek düz. Şimdi burada ters ilmeklerim artık bir tane kalıyor. Bir tersi ördükten sonra ikinci ters ile kestiğim ilmeği yönlerini çeviriyorum ve sağa doğru kesiyorum. Kestikten sonra artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. Tekrar artırmamı yapıyorum. Kestiğim ilmekle arkasındaki ters ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Arada tekrar bir ilmek ters örüyorum. Kalan son üçüncü ters ilmekle kestiğim ilmeğin yönlerini çeviriyorum ve sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. Arada yedi ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi düzden sonra artırmamı yapıyorum. Kestiğim ilmek ve arkasındaki ters ilmekle ikisini birlikte sola doğru kestim. Bir tane ters ilmeğim kaldı. Ters olarak ördüm. Bir ilmek düz ve bir de kenar ilmeği. Modelin beşinci sırasında ön yüzden tamamlamış olduk. Arka yüze geldiğimiz zaman da ilmeklerimizin tamamını ters örüp gelelim ve ikinci modelimizde tamamlamış olalım. Evet, arka yüzden de ilmeklerimizin tamamını ters örüp geldik. İkinci modelimizde tamamlamış olduk. Şimdi burada üçüncü modele geçerken birinci modelin tekrarını, dördüncü modele geçerken de ikinci modelin tekrarını yapıyoruz. Ben sizlere tekrar birinci modelin başlangıcını göstermek istiyorum buradan. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek düz örüyorum. bir, iki ve üç. Şimdi burada iki ilmeği birlikte önce artırmamı yapıyorum. İkisini birlikte sola doğru kesiyorum. Arada beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek ters ördükten sonra iki ilmeğin yönlerini çeviriyorum ve bunları sağa doğru kesiyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum. üç ilmek düz. Artırmamı yapıyorum. iki ilmeği sola doğru kesiyorum. beş ilmek ters. iki ilmeğin yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Kestikten sonra artırmamı yapıyorum. üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü modelin birinci sırasında bu şekilde kurarak devam ediyorsunuz. Dördüncü modele geldiğiniz zaman da ikinci modelin, yani şöyle yarım modelle başlayarak modeli kaydırarak devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Hem çocuk hem de yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Yeleklerde, hırkalarda birçok örgüde değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Modeli yakadan başlamalı bebek yeleği yapmak isterseniz şöyle bir görüntüsü olacak. Yani yukarıdan başladığınız zaman aşağıya doğru ters olan ilmeklerimiz aşağıya bakacak. Normal alttan başladığınız zaman da görüntüsü böyle olacak. Her iki yönde de çok güzel ve şık duran bir model. Modelimizin arka yüzüne de bakalım. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde.
Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.